Ekonomiyi soruyoruz. Vatandaşın ekonomisi nasıl diyoruz. Sizce ekonomi nasıl?
Çok kötü.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Ee, çünkü fiyatlar, enflasyon çok fazla.
Evet.
Yani asgari ücretler düşük. Çalışanlar çok zor durumda. Emekli de öyle. Biz emekliyiz gerçi de.
Ne olacak abi?
Vallahi bu değişim olması lazım.
Abi cepte desem para yok. Mutlu değiliz. Yani nasıl güzel olmamızı bekliyorsun?
Yani gençler böyle bakıyorum böyle yani durumunuz yerinde gibi gözüküyor.
Aynen. Dışarıdan sadece yerinde gibi gözüküyor.
Evet.
Ama içeride eve girdiğinde işler hiç öyle olmuyor.
Gerçekten kaç param var? Cebinde kaç para var?
Abi vallahi cebimde on lira ya yol parası var ya yok, öyle söyleyeyim.
Senin ne kadar var?
Benim abi beş lira param var. O da yol parası.
Sen ne diyorsun?
Benim mi?
Evet.
Benim otuz milyonum var. Ama ben çalışıyorum yani.
otuz lira. otuz liram var. Evet. Çalıştığın halde otuz liram var.
Ama yani bu partiye oy verenler düşünsün hani. Örneğin AK Parti'ye oy verenler de düşünsün bence.
Evet.
Hani dünyanın
Ama abi bak şöyle de bir şey var. Ölmeden gideceğine de inanmıyorum. Yani bilmiyorum, gençler diyorlar, gençler götürecek, yollayacak falan. İnşallah öyle olur. Çünkü dedem de dahil olmak üzere bunlara oy verenlerin hepsinin mezarda ters dönsünler. Bunu istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Benden ve gençlerden geleceklerimizi çaldılar. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Gençler siz ne diyorsunuz bu konuda? Ekonomi nasıl yani?
Arkadaş haklı ya. Arkadaş haklı.
Ekonomi çok kötü abi. Şimdi minibüs fiyatları dört lira olmuş.
Evet.
Bir gidiş geliş zaten on lira abi. Bizim günlük ne yani, bir işte çalışsan günlük on iki saat yüz lira. Bir yere gidip geliyorsun on lira oradan gidiyor. Bir simit alsam diyorsun beş lira o. Abi bir simit beş lira olur mu, gözünü seveyim ya. Bunun imalatı ne kadar? Bir un ne kadar? Bir şey susam ne kadar yani? Yanlış mı düşünüyorum sizi?
Abi bana çıkar telefonunu der misin? Allah için ben telefonumu...
Telefonu çıkartır mısın?
Bak telefonumu çıkarıyorum. Al. Telefon bu. Yakından çek. Bir dayı gelsin bana telefonu çıkar desin, bunu göstereceğim. Bak çift ekran göstereyim onu, bekle. Kırıklıktan yapacak paramız yok. Şöyle. Yani bir dayıdan merak ediyorum.
<laughs> Evet, telefonuna bakalım dedik.
Abi bak altı senedir aynı telefonu kullanıyorum.
Bana sor abi abi.
Telefonun halini görüyorsun zaten.
altı senedir. Bunun telefonu iyi ama.
Abi çalışan oluyor. Çalışmadığı için arkadaş.
Bu, bu köpek abi, bu para alıyor
Çalışan oluyor.
Sor bakayım kaç senede ödeyecekmiş onu.
demek ki.
Ödedim abi borcunu.
Kaç paraya aldın?
yedi bin lira aldım abi.
Kaç senede ödedin?
iki ayda ödedim abi.
İki ayda.
Evet.
Abi
Maaşını, kaç para maaşın aldın var?
Ama birikmişim vardı önceden. Üç buçuk milyar maaşım vardı.
Kaç aylığın gitti oğlum senin o telefona?
İki aylığa gitmiş yani.
Ne yapar?
abi bak bir de aklı düşünen insan der ki şu telefon yurt dışında üç yüz dört yüz dolar.
üç dört ayla gitti.
Evet.
Hadi dokuz liradan hesap et, dört buçuk milyara geliyor.
Evet.
Telefonun Türkiye bedeli yedi milyar. Sen devlete artı bir telefon daha alıyorsun. Yani aklı bilinci yerinde olan insan bunlara yani şey yapar, nasıl diyeyim, karşı çıkar, der ki ben niye durduk yere cebimden devlete bir telefon daha alayım?
Telefon niye pahalı? Bundan pahalı.
Telefon değil, her şey pahalı bu hayatta abi.
Abi bir tane biz alıyoruz, bir tane kendilerine alıyorlar.
Aynen.
Bir tane akrabalarına, öyle öyle gidiyor abi.